Tarihler bin yedi yüz yetmiş sekiz yılının on beş Ağustos'unu gösterdiğinde buradaki cami ibadete açılmıştı. Birinci Abdülhamid'in annesi Rabia Selmi Sultan için yaptırmış olduğu bu caminin yerinde daha önce bir namazgah vardı. Eğer Beylerbeyi Camii'ne gelirseniz ön tarafa doğru geldiğinizde camiyle bugün bir restoranın olduğu alan arasında bir tane mermerden bir duba göreceksiniz. Yani denizin denize sıfır lebi derya olarak inşa edilmiş bu yapı bir Selatin Camisi'nin olmasının yanında bir de Yalı Camii'ydi. Hem Yalı Camii vasfı taşıması hem de bir Selatin Camii, bir de Boğaziçi'nin yalı camilerden birisi olması bakımından Beylerbeyi'nin nadide eserlerinden bir tanesidir. Beylerbeyi Camii, yani Hamidi Evvel birinci Abdülhamit Camii. birinci Abdülhamit Camii'nin burada yapılmasının sebebi tabii ki annesi adınaydı. Ama daha önce taşıyan bir özelliği vardı buranın. Burada bu yapının hemen bitişiği olan taraflarda bir tane Osmanlı yazlık sarayı bulunmaktaydı. İstavroz Sarayı denirdi. Bu İstavroz Sarayı'nın da bir özelliği vardı. İstanbul'da Yavuz Sultan Selim Camii biliyorsunuz Sultan Abdülmecit tarafından Hırkayı Şerif Camii yapılmadan önce Hırkayı Şerif'in muhafaza edildiği yerde. Yazları Ramazan'ın yaza vakit geldiği dönemlerde Boğaziçi'ne Hırkayı Şerif ziyarete açılırdı. İşte İstavroz Sarayı'nın, bu caminin yakında bulunan İstavroz Sarayı'nda Hırkayı Şerif ziyarete açılırdı. Ve Boğaz mahalleleri ve köylerindeki insanların akın akın ziyaret ettiği yerde. Bilhassa yazın Ramazan ayına denk geldiğinde. İşte e, annesi birinci Abdülhamid'in annesi Rabia Sermi Sultan burada bu caminin yapılmasını arzu ediyordu. Rabia Sultan'ın bu caminin ibadete açılıp görüp görmediğini bilmiyoruz. Ama o eski geleneğin yaza denk gelen Ramazan günlerinde yine burada Beylerbeyi Camii'nde Hırkayı Şerif'in sergilendiğini bilmekteyiz. Efendim şimdi cami içerisine doğru girerken hem caminin mimarisinden hem Beylerbeyi'nin tarihinden hem de cami içerisinde çok önemli olan Yesarizade'nin hatlarını size göstermek istiyorum. Buyurun cami içerisine doğru devam edelim.
on sekizinci yüzyılın karakteristik ve dikkat çeken bir yapısı olarak inşa edilen Beylerbeyi Camii, Osmanlı mimarisinin dönem itibariyle beraber Boğaziçi mimarisindeki yeriyle ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Beylerbeyi Camii'nin mimarı bin yedi yüz altmış altı Fatih Camii'nin depremde yıkılıp, ilk Fatih Camii'nin İstanbul depreminde yıkılıp bin yedi yüz altmış altıda tekrar inşasını gerçekleştiren Laleli Camii'nin de mimarı olan Hassa Mimar Ocağı'nın reisi, yani Mimar Sinan'dan sonra gelen e, mimarbaşılardan birisi olan Mehmet Tahir Ağa tarafından bu caminin de mimarisi, inşası gerçekleştirilmiştir. Yapı bölgedeki karakteristik yapısı ve yalı cami olması sebebiyle hem denizin neminden korumak hem de denizden gelebilecek dalgalar veya fırtınalara karşı korunaklar olarak deniz cephesinde merdivenlerle yukarıya çıkarılır ve belli bir yükseklikte olması sağlanmıştır. Tahir Ağa bu yapıyı yaparken tabii kubbedeki ağırlığı hafifletebilmek için artık dönemin özelliği olarak ağır taş kubbelerden yavaş yavaş uzaklaştığını görüyoruz. Yapının küçük bir minik minik bir külliye olarak da teşekkül ettiğini söyleyebiliriz. E, bu yapı zamanla da e, bazı yapıların değişikliğiyle beraber gelişmiştir. Hamamı ve Sıbyan Mektebi ile beraber Boğaziçi'ndeki küçük külliyelerden bir tanesiydi. Yapının on beş Ağustos bin yedi yüz yetmiş sekizdeki ibadete açılışından daha sonraki tarihlerde Sultan ikinci Mahmut döneminde bu yapının minareleri ve son cemaat kısmı, Hünkâr Mahfili yenilenmiş. Hatta şöyle söyleyebiliriz, Hünkâr Mahfili ilave yapılmıştır. Bugün İstanbul'da Eminönü bölgesi, yani Bahçekapı'da İstanbul'un ticari noktada kalbi olan Osmanlı dönemi içerisinde e, Bahçekapı'nın çok büyük bir önem arz ediyor. Onu biraz sonra sizlere iz, e, anlatacağım. Bahçekapı'da Sultan birinci Abdülhamid'in bir külliyesi vardır. Camisi yoktur. Orada bir imareti, bir kervansarayı, bir Sıbyan Mektebi, medresesi ve türbe bulunmaktadır. Biliyorsunuz Sultan birinci Abdülhamid'in türbesi de oradadır. Orada da Peygamber Efendimizin ayak izini taşıyan bir kalıp taş da e, bulunmaktadır. E, birinci Abdülhamid dönemi camisinde burada annesi adına, yani Rabia Sultan adına yaptırmış olduğu bu camide dönemin karakteristik bir yapısı olarak yerini tamamlar. Efendim e, caminin inşasından sonra bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki inşası tamamlanıp ibadete açıldıktan sonra da Sultan ikinci Mahmut döneminde yapının minareleri tekrardan yenilenmiştir. Bir de Hünkâr Mahfili yapılmıştır. Bu arada Sıbyan Mektebi'nin yeri değiştirilmiştir. Ee, bir de artı muvakkitane eklenmiştir. Deniz tarafından baktığınızda sahile girip şöyle Beylerbeyi Camii'ni karşınıza alıp baktığınızda muvakkitane ile beraber inanılmaz bir e, perspektif ve e, yerleştirme e, düzeni görürsünüz. Çok estetik ve etkileyicidir. E, Sultan ikinci Mahmut döneminde buranın E, biliyorsunuz cami yapılmadan önce burada bir namazgah vardı. Namazgah yan tarafa alınmıştı. Şimdi maalesef orası restoran olarak kullanılmakta. Sultan ikinci Mahmut tekrardan oradaki namazgahı revize etmiş ve oraya da dört yüzlü bir küçük çeşme yaptırmıştır. Bu ikisi de restoranda şu an içerisinde yer almaktadır. E, caminin muvakkithanesi rüzgarı e, ve görüntü noktası süliyeti e, çok da tamamlayıcı bir şekilde hem de boğazdan gelen o rüzgarı hafiften böyle oval olarak oluşturulmuştur ki böyle rüzgarı yırtıp içeriye doğru çok zarar vermeden hem de yapının yıpranmasını engelleyecek bir şekilde e, bir mimari formla inşa edildiğini göreceksiniz. Beylerbeyi Camii'nin inşasından sonra yaptırılan muvakkithanenin yapıyla ne kadar uyumlu bir şekilde daha sonra tamamlandığını göreceğiz. Esasında burada Beylerbeyi Camii üzerinden on sekizinci yüzyılda ki Osmanlı mimarisini ve Mimarlar Ocağı'nın nasıl bir değişim yaşadığını, dünyadaki e, gelişimleri, mimari zevkleri nasıl takip ettiğini ve Osmanlı döneminin zevklerini ve toplumun algısını nasıl revize ettiklerini de e, konuşabiliriz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.